Yangından korunma ve temel yangın eğitimi acil durumlarda ve afet sırasında yangın riskini azaltmayı ve yangınla mücadele etmeyi amaçlayan bir eğitim olduğunu düşünerek siz değerli mesai arkadaşlarımıza bu eğitimi ve tatbikatı gerçekleştirerek bize birimler arasındaki birlikteliği sağlamış olacağız ve kendimizi daha güvende hissedeceğiz. O açıdan Samsun Büyükşehir Belediye Başkanlığı, İtfaiye Daire Başkanlığı tarafından temel yangın eğitimi ve tatbikatı eğitimini İtfaiye Eğitimi Amir Yardımcısı Ercan Kabadayı bizlere eğitimi gerçekleştirecek, tatbikatı da dışarıda hep birlikte tamamlayacağız. Kendi adıma ve mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Yangın güvenlik cihazlarının en başında burada görmüş olduğumuz kuru kimyevi tozlar geliyor. Özellikle evlerimizde, iş yerlerimizde ve araçlarımızda muhakkak bulunması gereken kuru kimyevi tozlar. Her gün olmasa bile haftada bir gün dahi olsa görev yaptığımız katlardaki ve alanlardaki yangın söndürme cihazlarının manometresini kontrol etmemize büyük fayda var. Manometreye baktığımızda ibre ortadaki yeşil alanı gösteriyorsa bir problem yok demektir. Ancak yanlarda bulunan kırmızı alanlara ibre düşmüşse bunun hemen bulunduğumuz yerdeki yetkili arkadaşa bilgisini verilip bu cihazların tekrar ivedi bir şekilde kontrole gönderilmesi gerekiyor. Yangın söndürme cihazlarının yerde uzun süre sabit halde bırakıldığını görüyoruz. Yerde uzun süre sabit halde bırakılmış cihazlarda cihazın içindeki kuru kimyevi toz cihazın dibine tortu olarak çöküyor. Yani katılaşıyor ve herhangi bir yangın olayı meydana geldiğinde tetiğe bastığımız anda cihaz çalışmıyor. Herhangi bir yangın olayı meydana geldiğinde yangın söndürme cihazımızı elimize aldığımızda ilk yapmamız gereken işlem yangın söndürme cihazımızı bu şekilde 2-3 defa sallamak olmalı. Sonrasında eğer kullanmamız gerekiyorsa sol tarafta bulunan plastik mühürü söküyoruz. Diğer tarafta bulunan pimi açığa doğru çektiğimiz anda cihazımız aktif hale geliyor. Ve bu nozul dediğimiz söndürme hortumu ucundaki metal şeritten sağ ya da sol baş parmağımızı tutmak kaydıyla yukarıdan aşağıya doğru ve bas bırak yöntemiyle yangının merkezine müdahalede bulunmamız gerekiyor. Kontrol yapıldığında içindeki toz boşaltılacak, yeniden dolum yapılacak. Bu tetik mekanizması, müdahale hortumu ve manometre tekrar bir açık alan yangınlarında özellikle rüzgar arkamızda kalacak müdahale esnasında ve güvenli mesafeye yaklaşıyoruz ve en yakından uzağa doğru süpürme yöntemiyle yangının merkezine müdahalede bulunmamız gerekiyor. Yangın söndürme cihazımızı elimize alıyoruz öncelikle. 3 defa yangın söndürme cihazımızı yatay olarak sallıyoruz. Hemen soldaki plastik mühürü söktük. Pimi açığa doğru çektik. Alev karşıda bir müdahale pozisyonunu aldık. Öndeki müdahaleciler cihazla beraber. Arkadaki arkadaşlar da sağ el sol omuzda şöyle Sol el sol belde ve tam arkasında. Onu taşıyoruz, tamam mı oraya? Evet, içeri. Evet, hazırız herhalde. Tatbikatımız başlıyor. Hazır. 1, 2, 3. İçin. Evet, güvenli mesafeye yaklaştık. Şurası. Sizler de gelin. Burası müdahale etmiyor. Bir saniye. Evet. Aynen. Gelsenize. Evet, müdahale pozisyonunu aldık. Aynı anda bas bırak yöntemiyle müdahale yapıyoruz. Devam edin. Devam edin söndürün. Evet, hemen değiştik. Yangın söndü ancak soğutma yapmamız lazım. Hemen müdahale pozisyonunu aldık. Şimdi çöktük, çök, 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 duman da var. Aşağı doğru, evet. Sert basıp söndü. Evet, yeter. Peki az daha mazot dökseydin keşke. Peki tekrar alevlendi dedim ya sana. Biraz soğutma yapalım. Soğutma yapalım. Evet arkadaşlar da hem son kontrol yapmış oldular, soğutmayı yapmış oldular.
Gerçekten güzel bir şey oldu.
Evet, evet. Adına kabul ediyorum. Çok teşekkür ederim.